Hepinize selamlar dostlar. Bugünkü videoda sizlerle birlikte İskoçya'yla başlangıç rehberi diyebiliriz ama aslında tam başlangıç rehberi olmayan bir videoya başlayacağız. Hatta bir seriye başlayacağız. Neden? Çünkü buradaki asıl amacımız ilk 10 yılda falan yapacağınız hareketler değil. Tamamen İngiltere'yi şöyle Britanya adasından, Büyük Britanya'dan atmak, İrlanda'yı da tamamen kendimiz için almak. Bütün yani şu Great Britain dediğimiz bölgeyi Britanya takım adalarını aldıktan sonra da seriyi bitirmek olacak. Tabii siz bitirmek istiyorsanız. Şimdi hemen başlangıç hareketlerinden bahsedeyim. Şimdi her zaman gibi bildiğiniz üzere bir tane diyet alıyorsunuz. En uygunu hangisi ise onu seçin. Burada en uygunu Textile'da Production olabilir. Daha sonra şuradan bir Seize Land yapıyorsunuz. Novelty'den vermenizi istediğim şey bir tane Increase Levies, manpower'ınızı arttırır. Bir tane Advisor Cost alın. Çünkü Advisor alacağız. Supremacy over the Crown da alabilirsiniz. Onun dışında bir şey almayın çünkü Strong Duchies alabiliriz. Devam ediyorum. Burada ne alabilirsiniz? <clears throat> Şurada bir Monopoly alın. Light Ship Cost alın. Trade Efficiency, pardon, Free Enterprise alın. Bir şey daha almayın çünkü buradan 5 borcu alabiliriz her an. İngiltere Savaşı için. Daha sonra burada Oversight by the Clergy ve Monopoly almanız yeterli. Şöyle rival'larımızdan da bu zaten hep klasiktir, değişmez. İngiltere ve Danimarka. Advisor olarak şurada hangisi uygunsa onu alın. Şu an Manpower var, o uygun. Onu alıyorum. Ordumuzu şu an hareket ettirmeyeceğim. Buraya Production Maximum'u istiyordu galiba. Aynen. Şimdi şuraya gelelim. İki tane merchant'ımız boşta. Boşta merchant işe yaramaz. Şunu da şöyle yollayalım. Daha sonra ne yapabiliriz? Şimdi yapacağım şeylerden bahsedeyim. Öncelikle bu adamla ally olacağız. O kesin. Daha sonra Fransa ile de ally olacağız. Neden Fransa ile ally olacağım? Dostlar, tek amacım şuradaki görevi almak. Çünkü bu görev bana şurada bir sürü claim verecek. Ben onu istiyorum. Onun dışında istediğim bir şey yok. Yani Fransa'yı alıp İngiltere'ye savaş açmayacağım. O çok saçma olur çünkü İngiltere full size geliyor ve yok ediyor size. Şimdi ne yapacağım? Kastilya'yla da evlenmek istiyorum. Portekiz'de herhangi bir şey yok zaten. Burada <clears throat> Fransa ile evlenmeyeceğim. Sadece ally'lık kuracağım. Çünkü istediğim sadece şu görev. Tamamdır, görevi aldım. Bir sonraki ayda Fransa ile olan ally'lığımı bozacağım. Görevi aldığım için şunlara saldıracağım. Çünkü buralarda komple korum var. Şimdi ordumu gerçi getirmeseydim de olurdu da. Şimdi burada bu adamlar genelde çok güçlü ülkeler ally alabiliyorlar. İngiltere'dir, işte Danimarka'dır. Öyle bir durum olursa yani restart yapmanıza gerek yok ama hani siz bilirsiniz yine. Ben karışmıyorum ona. Oyuna başladığınızda 3-2-2 ile başlıyorsunuz. O yüzden hiç iyi olmadığı için istediğinizi yapabilirsiniz. Generalinize, kralınıza pardon. Şu evlilikler önemli ama bu arada. Mesela Burgundy evliliği çok önemli. Hatta öldü. Gözümün önünde öldü.
Casus Belli'yi kazandıysak savaş aynen ayın 11'inde. Ayın 11'inde hangisi en güçsüz? Şu en güçsüz gibi görünüyor. Ha, bunun hiç alayı yok. Tamam. Bir tane alay aldı. Ben bu arada tarihi bayağı geçirdim. Neyse ya, sorun değil. Mesela sana saldırsam seni Cowboy de edebiliyorum. Bir dostun da gelmiyor. Güzel. Gemimiz var zaten. Şimdi sen şurada bana bir askeri geçiş verirsen çok güzel olur. Daha sonra çünkü sana da saldıracağım. Fransa ile Allied'ı bozmayı unuttuk. Onu bozalım hemen. Onun dışında seninle hala evlenmedim. Lütfen evlenelim. Çocuğum değil değil mi o? Benim. 142. Aynen. Konsolun hiçbir önemi yok zaten. Diğer burada, diğeri bu tarafta. Sorun yok, sorun yok. Oraya da gideriz. <clears throat> Şimdi burada Free Company alabilirsiniz. Free Company kaç K bu arada? Ona da bakmak istiyorum. 5K aslında tam uyuyor ya. Professionalizmimiz var mı? Yok. Alın ya, alın aynen. Free Company'yi alabilirsiniz. Burada daha başka ilerlemenize gerek yok. Şöyle Ormon'da ilerleyelim. Stack wipe atacağız zaten direkt. Şimdi burada çok beklemeden diğer savaşları da yapın bence. Sen sana saldırdığında Tomot var. Tomot'un da hiçbir alayı yok. O zaman ben sana savaş açabilirim. Tomot hangisi ama? Ha, o zaman şöyle yapalım. Sen şuraya gel. Şu an güzel gibi görünüyor her şey. Bir ay daha geçsin. Bir tane büyük gemi basabilir miyim ya şimdiden? Seni de kapatayım çünkü oraya kimse gelmeyecek biliyorum. Bu sırada biz şöyle Kastilya ile Burgundy ile ilişki geliştirebiliriz. Kastilya da geliştirelim gerçi. Daha sonra ne yapabilirim? Ay başı oldu. Ben şu adama bir savaş açmak istiyorum. Saldıralım. Burada bunların morali düşük. Neyse sorun değil. Stack wipe atabilirler diye düşünüyorum. Aynen. Thomond askerlerini kaçırdık. O da sorun değil. Burada yakalarız. Siz de şuraya gidin. Surrender of the Main oldu. Tam istediğimiz gibi İngiltere ile Fransa savaşıyorlar. Biz zaten bunu istiyoruz dostlar. Şimdi İngiltere Fransa ile savaşıp bütün askerlerini bitirecek diye umuyoruz. Bitirdikten sonra bir de War of the Roses var. Yani Güllerin Savaşı çıkacak İngiltere'de. Ya bunlar olurken biz de şu İrlanda'daki küçük şeyleri hallediyoruz. O yani olay. Başka bir şey değil. Her şey bittikten sonra İngiltere'nin askeri falan kalmadığında da biz kendi hamlemizi yapacağız. Bu arada bu adamı buraya getirebiliriz. Gerçi yok. Bu işgal daha zor. 6-1-2. İyi bence bu arada. Çünkü bizim admine ihtiyacımız olacak.
Şöyle bekleyelim. Burada yapacağımız tek şey o siege'leri beklemek yani. Başka bir şey yok. Bir amiral alabiliriz ya bu arada. Şuradan da orduya fokuslanacağım. Neden? Çünkü İngiltere ile savaşacağız. Güzel. Burası düştü. Şuradan alabilirsem diğerleri yetişmeden. Gemi kazanabileceğim mi? Aynen. Kaybetmeyelim de. Yok, kaybettik. Tamam. Geri çekilebilirim ya. Aynen. Boş boşuna savaşmaya gerek yok şu an. Seni de şuraya yollayayım mı? Yok. Bu zaten Mercenary Company. Karşıya geçemiyorum. Güzel. İngiltere'de ben bir de bir Spy Network istiyorum. Çünkü kaleleri hızlıca düşürmek istiyorum. Ormond da düşmüş. Güzel, çok güzel. Şöyle Kral James'i oraya yollayabiliriz. Onun dışında seni buraya getirebilirim. Sen co-belligerent mi edilmiştin? Göremiyorum çünkü diplomatım yok. Şimdi şuraları kendime alacağım zaten. O kesin. Yok, senin alayı düşürmem lazım. Peki sizde? Ya şu adamı alabilirim ya vasal. Bu arada bu tamamen Fort Defense'i var. Bunu kesin alacağım. Aynen. Arkadaşlar bu da değişiyor. Yani direkt vasal mı yapsam yoksa şey mi alsam? Toprağını mı alsam diye düşünüyorum şu an. Toprağını alıp salacağım ya. Hiç ilişki geliştirmekle uğraşmak istemiyorum. Seni vursam olur mu? Nasıl olur? Vur, güzel olur aslında. Şuradaki adamı çıkarttıktan sonra yapacağım ama. Sen şöyle gelebilirsin bence. Neyse düştü. Şimdi öncelikle ikinizi de şuraya alayım. Bir borç çektik. Onu hiç görmedim ya. Keşke onu görseydim. Neyse. Daha sonra seni full annex diyeceğim. Şöyle barış yapabilirim. Sana saldıracağım ben. Çünkü yardım gelmemesi lazım. Daha sonra ne yapacağım? Ormond'u vasalım yapacağım. Pardon, Ormond'u vasalım yapmak istemiyorum ben. Ormond'u da toprağıma alacağım. Daha sonra ne yapacağımı göstereceğim size. Şöyle tüm parasını alsak yeterli. Şurayı yenebilir miyim lütfen? Gemi kazanmak için yapıyorum ya. Bazen kazanabiliyorsunuz. Kazandık mı? Aynen. Mesela bir tane taşıma gemisi kazanmışız. Şu adam bize güvenip savaşa girmiş. Ona da yardım edelim. Siz bir orduları şuraya geçirebilir misiniz? Şu gemiyi de alabiliriz diye biraz daha bekleyeceğim. Tamam. Şimdi Tyrone'u zaten alacağım.
Aldım değil mi? Parasını da aldım diye düşünüyorum. Son diplomat. Ve burayı da full annexledim. Şimdi bunların hepsine ben admin point harcamak istemiyorum. O yüzden ne yapacağım? Tabii ki de burada bir vasal oluşturacağım. O da hangisiydi? Ormond olması lazım direkt adının da. Aynen. Şimdi bunu neden yaptım? Neden direkt vasal almadığımı soracaksanız da dostlar, eğer direkt vasal alırsanız size sinirli oluyorlar ve ilişkiniz kötü oluyor. YouTube çıkartırsanız siz onu çıkarttığınız için zaten mutlu oluyor. O yüzden daha sonra da şu toprağı da ona vereceğim. Ona mı vereceğim bu arada? Yok. Yok yok, ona vermeme gerek yok. Çünkü state state ayırmak istiyorum. Şu iki state'i kendim alacağım. Şu iki state'i de ona vereceğim. Büyük state'ler onda kalacak yani. Bu arada şurada Nobility'den de Strong Duchy'leri verebilirsiniz. Çünkü iki tane vasalınız var artık. Core'layabilirim. Çünkü bunlar benim topraklarım olacak. Borç ödemeye gerek var mı? Güzel soru. Yok. Borç ödemeye gerek yok. Çünkü zaten yenisini çekeceğiz büyük ihtimalle. Seni de şöyle kapatabilir miyim? Onun dışında claim'im Ulster'de var. Peki Ulster'e saldırırsam. Senin ally'ın yok. Senin de ally'ın yok. Hatta ben şöyle Ulster'e saldırıp bu savaşların hepsini aradan çıkartmak istiyorum. Şu ordu masrafları inşallah kapanmadan yapmışımdır onu. Sendeki military access'imi ben bir iptal edeyim. Cancel diyelim. Benim Karak vardı. O oluşturuldu mu? Hala oluşturulmadı. Okey. Bir ay sonra savaş açıyor olabilmem lazım. 29 September. Okey. Şimdi şöyle savaş açalım. Münster geliyor. Bir de bu devlet geliyor. Şöyle savaşımızı açalım. Seni şöyle şuraya yollasak. General zaten olmayacak. Seni de yollayabiliriz ya. Zaten buraya yürüyemiyorum. Ah, orayı işgal etme be oğlum. Şuradan benim bir geçiş almam lazım. Bence yetişir ya buradan. Aynen kaçtı zaten. Seni de şuraya alabilirim bence. Şu büyük gemiyi bekliyorum ya. Şuraya geleyim ben. Büyük gemi çıktıktan sonra rahat rahat hep bütün muharebelere girebilirsiniz. Şurayı da aldık. Şimdi önce şuradaki orduya bir stack wipe atacağım. Ama 1K ordu bıraksam çok daha iyi olur. Çünkü 1K ordu bırakınca diyecekken orada ordu çıkarttı adam.
Şöyle şu adamları oraya yollamak zorundayız şu an. Bir stack wipe yedik ya. Neyse, sorun yok, sorun yok. Komutanımız özellik kazandı, o da iyi. Şu bir gemim çıksa aslında, şuradaki karak ne zaman çıkıyor? 1447, tamam, o çıktığı zaman zaten her şey çok daha kolay olacak. İngiltere savaşı çok fena kaybediyor. 25K manpower. Güzel. Şu an gerçekten güzel. Aynen, gemim çıktı. Şu an rahat rahat saldırabilirim diye düşünüyorum. Şimdilik şurada tutayım donanmamı. Bence yenmem lazım ya. Mi acaba? Şöyle bakayım bir. Bizimkilerin durumu kötü. Bu saçma oldu da. Gerçi saçma değil yani, 21 tane gemi getirmişler. İşte dedim ya, AI bazen çok zeki davranıyor, bazen çok salak. Onu çözmesi çok zor. Ama hiç orduları yok hiçbirinin diye düşünüyorum. Aynen yok. Kaleyi kapatabiliriz yani, sorun yok. Şuradaki gemilerin bir iyileşsin diyeceğim de çok zor iyileşeceklere benziyorlar ya. Neyse, sorun yok, sorun yok. Burası düştü. Burayı ben kendime alacaktım değil mi? Aynen. Burayı da kendime alayım ben. Ki gerçekten beklemem lazım. Bekleyelim. Sorun yok. Bekleyelim. Kaç K vasal askeri var burada? O Fransa ile İngiltere donanma savaşı da yapıyor. İngiltere bence bu 26.000 çıkartmayacak bu arada. Çünkü AI bazen çıkartmıyor. Siz Fransa oynuyorsanız çıkartıyor ama bilgisayar karşı çıkartmıyor onu. Şu kale çok uzun sürecek. O yüzden oraya gemi getirmem lazım. Onu bekliyorum. Şu adam pes etse çok güzel olur. Tamam. Diğer ay verecek gibi. Aynen. Para veriyor musun? Para da veriyorsun. O zaman seni çıkartayım çünkü senin gemilerin çok sıkıntı yapıyordu. Şu gemileri yakalayayım bari. Yakalatmayacaklar, okey. O zaman ben full dinleneyim. Şu an iki ülkeyle savaşıyoruz. Seni de korlayabilirim bence. Şu toprakları korlamayacağım çünkü güney daha yüksek development falan. Seni de şuraya alabilirim bence. Papamın prestiji mi? Ya prestij hiç kaybetmek istemiyorum da. Loyalty de kaybetmek istemiyorum. O yüzden aldım onu. Şu an loyalty'ye önem veriyorum. <clears throat> Şuradaki atlılarımı çekmek istiyorum ya. Atlılar bayağı masraflılar. Siege'de ekstra bir özellikleri de yok zaten. Şurada yenmem lazım. Rahat bir şekilde yenmem lazım. Goods produced. Ormond benim vasalım ya. İlişki geliştirebiliriz, sorun yok. Güzel. Şurayı da vuralım.
Ne yakalarsak ya bundan sonra. Yani gördüğünüz gibi yani şu tek fark şu karak yaratıyor. Şuraya da çıkalım. Şuradan light ship yakalamaya çalışıyorum. Ticaret gemisi. Güzel. Tam zamanında koymuşuz buraya gemileri de. Galiba yakaladık da bu arada. 9 oldu. Bir tane taşıma gemisi yakaladım da diğerini anlamadım. Şimdi ben bu adamı buraya veririm de. O onu kullanamaz ki. Core'layamaz daha doğrusu. Şuraya claim alsan çok güzel olur ya Ormond. Biliyor musun? Şuraya. Gerçi sen büyük ihtimalle almayacaksın. O yüzden ben almaya başlayayım en iyisi. Ya şunu kesin ona vermem lazım. Kesin. Çünkü burada kale var. Ordu masraflarını kapatalım. Kapatabiliriz hepsini. Burada da yendik. Bir şey kazanmadık. Şimdi neyse barış yapalım biz. Kastil'dekini çekebilirim. Şunları da kapatabilirim. Burada ben bunu bu adama versem yani core'layamayacak ama vermek zorundayım şu an. Aynen. Ve zaten direkt verilmiyor. Scotland diyelim. Şunu seçelim. Parasını alalım. Savaştan şimdilik çıkartalım. Core'lama bedeli de yani ucuz da şurada kale var ya, o yüzden istemiyorum dostlar. Normal Üstel Savaşı'nı da bitirelim. Güzel, aşağı yukarı her yeri toparladık ya. Şöyle diğer görevi de açtık. Bu görev bize ne veriyor? Daha fazla claim veriyor. Bir dakika. Gain stability. Aslında ikisi de çok güzel şu an. Admin point çok iyi de bir tane stability güzel gider ya. Aynen, stability şu an önemli benim için. Aynen. Full core kazandık. Keşke o göreve baksaymışım. Şimdi direkt saldırabileceğim zaten. Mesela sana saldırsam Leinster'in ally'ı İngiltere'ydi, onu biliyorum. Sen de military access'im varsa onu çekebilirim ya. Şöyle senden. Şimdi yani yapacağımız şeyler çok basit, basic temel şeyler. Bu arada İngilizler adaya çıkmış ve 14K manpower'ları kalmış. Bu bayağı iyi. Bayağı iyi. Şu savaşı çok hızlı bir şekilde bitireceğim ben şimdi. Kime saldırabiliyorum ben? Sana direkt saldırsam. Tamam, çok güzel. Adadaki bütün ally'ı olmayan miner'ları bitirmiş oluyoruz bu şekilde.
Şu an tek isteğim İngiltere'nin savaşı bitirmemesi. Çünkü görüyorsunuz Air almış, Güler'in savaşı çıkmayacak. Sen burada kal o zaman. Sen burada kal. Sen de burada kal. Güzel güzel. Savaş zor olacak. İngiltere savaşı. Burgundy gelmezse tabii. Ulster'e core'la. Ulster'i core'layabilirsin. Excellent. 50 Diplo Power tabii ki de isteriz. Güzel, core'larımız bitmiş. Şuradaki kaleyi kapatabilirim. Gemilerimi kullanabilirim. Kesinlikle siege'i çok hızlandıracaktır. Başka diğer yok. Bunlar zaten ana karada. Buradan aldığımız bütün toprakları vasala vereceğiz. Hatta bir tane daha ekstra vereceğiz. O yüzden admin point bir daha hiç harcamayacağız. Güzel. Bu arada ben seninle ilişki geliştirebilir miyim? Şuradaki şeyi de çekebiliriz. Sen savaş lideri misin? Değilsin. <clears throat> Savaş lideri bu adam. Şimdi şu toprağı bir kere ormanda verebilirim. Tamam. Kabul edecektir zaten hepsi. Core'larımız da bitiyor. Burgundy ile aramı bozmak istemiyorum. 2500 manpower da vermek istemiyorum. O yüzden yapacağım şeyi büyük ihtimalle tahmin ediyorsunuzdur. Şuradan önce bir borç alacağım. Çünkü hiç param yok. Bunlar 1 percent yani %1 faiz olduğu için neredeyse yok gibi. Bir tane %4'lük vardı benim. Ben onu ödeyebilir miyim? Sağ olun. Onu bir ödeyelim. Daha sonra bütün manpower'ımla ordu basacağım. Şöyle göstereyim size. Manpower'ı bitirdikten sonra şu göreve tıklayacağım. Bu şekilde manpower kaybetmemiş olacağım. Bu askerlerin hepsini geri alacağım. Bu bir taktiktir. Bilmiyorsanız siz de yapabilirsiniz bunu. Şuraya askerlerimi yollayayım. Bunlar mercenary olduğu için işgali onlar devralsın. Burası da bitecek herhalde. Yine düşmedi. İkidir de asker kaybediyorum burada. İngiltere savaşı bitirdi mi? Hala bitirmedi. Eksi 77. Truce Fransa ile bitmiş. Önemli değil o. İkisi de bence barış yapar bu arada şunların. Şu en azından yapıyordur. Aynen. Seninle barış yapalım. Daha sonra seninle de bence yapabiliriz. Yok, yapamıyoruz. Okey. Şu an yapabiliyor olmam lazım ikisiyle de. İkisini de ormanda vereceğim. Bütün paranı alayım. Koalisyon yok. Önemli değil. Şöyle Jork var. Jork'u da alıp Ormond'a veriyoruz değil mi? Aynen. Daha sonra vasal penceresinden de Ormond'a şöyle Grand Province deyip Desmond'u vereceğiz. Tamamdır. Bundan sonra sadece iki tane kaldı. Onlar da ya bunu yiyebiliriz de bu zaten İngiltere'nin ally'ı, o yüzden ona dokunmayacağım. Şu an yapabileceğimiz bir şey yok. İskoçya'ya dönebiliriz. İngiltere'yi bekleyeceğim. Bu arada eksi %5 moral yedim. Neyse, sorun değil ya. Şöyle geçelim. Burada yapabileceğimiz isyancılar var. İsyancılara bir şey yapabilir miyiz? Otonomileri düşürebilirim. Çünkü şu an isyancıyla uğraşacak manpower'ım yok. Seni şöyle bağlayalım. Askeri teknolojiyi alacağım. Savaşı açmayacağım çünkü ben eğer erken savaş açarsam bu adam Fransa'ya savaşı erken bitirecek. Bekleyeceğim o yüzden. Bekleyebildiğim yere kadar. İsyan konusunda ya hepsine otonomi basmam gerekecek de. Ya 7K 7K gerçekten çok fazla dostlar. O yüzden diyorum. Yok ya, aynen. Basmayacağım. İsyanları bastırmayacağım. Yani stability işe yararsa işe yarar. Onun dışında hayır. İngiltere'nin sadece şurada bir ordusunu gördüm. Şuraya bir götüreyim donanmamı. Aynen, şurada bir ordusu var. Army of Scotland. <laughs> Yok, şeyi de yok. Mercenary Army'sini de ben görmedim varsa. Donanma masraflarını kapatabiliriz. Bekleyeceğiz ya. Gerçekten yapacak başka bir şey yok. Aslında şu adama saldırıp şu İngiltere'nin bir tane ally'ını düşürebiliriz savaştan. Bir dakika. Yok. Bunu kabul etmem. Burada bir save scum atacağım. Bu savaşı kabul görmem lazımdı ya. Burada Alt F4 çekip tekrardan oyuna geçeceğim. Çünkü bu savaş save'i patlatır. Bizim savaşı kendimizin açması lazım. Ki bu şekilde Burgundy'ye zaten hiç toprak vermeyecektim ben.